Süleyman Demirel Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Sağlık Programı öğrencileri Meydan A V M önünde kurulan standta yerel halkla bir araya geldi.
Senden Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Toplum sağlığına yönelik bilgilendirmelerde bulunan öğrenciler vatandaşların sorularını yanıtladı. Biz de mikrofonlarımızı standta görev alan öğrencilere uzattık.
Farklı programla birlikte bunlar arasında fizyoterapi programımız, e, tıbbi laboratuvar programımız, yaşlı bakım programımız, ağız diş sağlığı programımız ve acil ilk yardım programımızla halkta bir farkındalık oluşturabilmek. E, bu farkındalıkla birlikte işte acil yardımlarda, olası durumlarda nasıl müdahale etmemiz gerektiğine dair halkı bilgilendirmek. Yine e, halkımızda boy kilo ölçümleri yaparak obeziteye farkındalık oluşturmak. Yine işte halkımızdaki bulaşıcı hastalıklara karşı bir farkındalık oluşturmak amacıyla bu etkinliği yaptık.
Bugün bu standımızda e, doğru oturuş pozisyonu, nefes egzersizleri, kaslarımızın nasıl gerildiğini, nasıl açılması gerektiğiyle ilgili bilgi vereceğiz.
Bu uygulamalarla halk sağlığı konusunda farkındalık yaratmayı amaçlıyoruz.
Milletimize genel olarak ağız ve diş sağlığının nasıl yapılması gerektiğini, günlük hayatımızda nasıl gerçekleştirdiğimizi, nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatacağım.
Bugün burada halkımızla iç içeyiz. Biz sadece sirenler çalarken görmeyin. Biz halkımızın en zor anında uzanan o eliz. Heimlich manevrası, yanıklar, kırıklar, epilepsi nöbeti gibi konularda halkımıza eğitim vererek ilk yardım hayat kurtarır demek için buradayız.
Aslında bizim bugün burada bulunma amacımız da bu. Ee, belki bizim burada verdiğimiz bu küçük destek belki bir gün birinin hayatını kurtarır.
Etkinlik sağlık alanında farkındalık oluşturmayı ve öğrencilerin saha deneyimini arttırmayı amaçlayan verimli bir çalışma olarak gerçekleştirildi.